Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu 07 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Uzun zamandır değil de yani bir 5 gündür atmıyorum arkadaşlar. Bugün video atıyorum arkadaşlar. Video düzenli gelmeye çalışacak. Yani 3 video günde yapamadım arkadaşlar. Biraz zor yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynasak? Bir şey diyeceğim. Videonun girişinde ne oynadığım... Ne oynayacaktık lan biz? Bir dakika, 2 dakikaya geliyor. Ne oynayacaktık lan hakikaten? Neyse arkadaşlar, isterseniz bugün Roblox oynayalım arkadaşlar. Roblox biliyorsunuz ki çok güzel bir oyun. Ben genellikle bilgisayarda oynamaya alışığım arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Ama arkadaşlar oynamadan önce size Instagram hesabımı göstermeden olmaz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Instagram'a girin, tamam mı arkadaşlar? Benim hesabımı takip ediyorsunuz değil mi? Önceki videolarda da hep gösteriyorum. Hala çok az takipçim var. Evet arkadaşlar, Instagram'a girdikten sonra şurada dur bir dakika, fırçayı al eline. Hop. Heh. Nerede? Şundan al. Fırçayı ilk kez kullanıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şurada şöyle arama butonu var. Bakın çizdiğim yer. İşte arkadaşlar ona basıyorsunuz arkadaşlar. Şunu bir sil hepsini. Sil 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 sil. Bir şey ilk kez kullandığım için yani o yazı şeyini, neyse. Sonra arkadaşlar ona bastıktan sonra arkadaşlar, dur basmamışım lan. Basmıyor. Bas lan. Çek şunu. Bas. Heh. Evet arkadaşlar bastı. Bastıktan sonra arkadaşlar fırçayı getir. Arkadaşlar bakın şurada ara yeri var. Ara. İşte oraya ne yazıyorsunuz? Sence ne yazıyorsunuz? Sence oraya sil sil sil, full sil. Kendi kendine sileyim mi bu ya? Neyse. Oraya ne yazıyorsunuz arkadaşlar? Hemen göstereyim. Oraya Yahya Kaplan 383 yazdıktan sonra arkadaşlar şurada en başta bir şey çıkıyor. Bir dakika. İşte ona basacaksınız. Bakın şu hesap arkadaşlar. O hesabı takip edeceksiniz. Böyle üzerine tıklayın arkadaşlar. Hop, dur şunu kapat ilk önce. Heh. Kapattım da. Şu arkadaşlar üzerine tıklıyorsunuz. 73 takipçi mi? Az. Neyse, kimler beni takip etmiş bakayım bir. Neredeyiz? Falan filan.
Neyse bakmaya gerek yok. Böyle bir yerler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. 73 takipçi çok azdan <laughs> 73 takipçi. Evet arkadaşlar, o zaman video gelsin mi? Gelsin mi arkadaşlar? Bir dakika. Videoya geçeceğiz şimdi. Video gelsin mi? Hop. Hop video dedik, birden videonun içine girdik. Evet. Tabi durdurduğum için lan bunu kim bilemez. Neyse arkadaşlar, Roblox'a giriyor şu an. Roblox'a gir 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 gir. Bu arada Roblox'a da hesabım şu, bir dakika. Yangınlar var. Yahya VQ 07 Roblox hesabı da. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Belimi çok saçtı bu sandalye. Genellikle ben şu sandalyeye oturuyorum. Dur göstereyim size isterseniz. Bir dakika ya. Dönsene kamera. Ha. İşte genellikle şu sandalyede oturuyorum. Bakın. Şu. Ama buna biraz belim acıyor. Neyse. 2 saat şimdi bekletmeyelim. Ama ah, ayağımı çarptım. Neyse. Döndür şunu. Hadi lan. Döndürsene. Lan döndür. Dönmüyor lan. Heh, döndü. Döndü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz ne oynayabiliriz? Bugün ne oynayalım? Bakıyorum bakıyorum ne oynasak diye. İsterseniz arkadaşlar kardeşimi davet edeyim oyuna ama o 2 like 3 like gelirse 3 like. Tamam arkadaşlar, böyle Bloxburg. Bloxburg. Blocks. İsterseniz Bloxburg oynasak mı ya? Parkur yapalım değil mi? Şuraya direkt parkur yazalım. Parkur. İnşallah güzel parkur gelir. Aa bak şu parkur çok güzel. Hem çok uzun hem de çok güzel. Çok uzun bir video olacak herhalde. Bu hemen 5 dakika olmuş zaten belli. Oyna diyoruz ve ne yapıyoruz, oynuyoruz. Bir dakika ya, şu saçım bayağı kalkmış ha. Bassana, ha bastık. Ya kalkmış buralar falan filan. Bak şöyle yap. Heh. Nasıl ama tuttum. Neyse arkadaşlar. Şöyle oyuna geldik. Şöyle bir dakika kamerayı. Ay ben seni.
Şunu kapat. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz kasıyorsa özür dilerim. Kameradan dolayı kasıyor. Kameradan değil de bir dakika. Çekim yapıyorum ondan kasıyor arkadaşlar. Şöyle açımı ayarlayayım, tamam. Oo, oğlum biz şeyiz. Neydi? Parkurcuyuz kardeş. Bize bunlar vız gelir. Neyse. Arkadaşlar açım çok yanlış, o yüzden zor oynuyorum. Bak nasıl tuttum gene. Neyse. Mal gibi tuttum diyorum ya. Üf, başlayacağım şimdi kendime. Bunlar çok zor bak. Yüzüm gözükmüyor. Neyse gözükmesin, boşver. Hadi. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo. Şşt, küfür etmiyorsun. Ya küfür etmiyorsun, küfür etmiyorsun. Evet arkadaşlar. Bugün de saat 10 dakika, yani 5 dakika yok, 10 dakika. 10 dakika sonra bir video gelecek bugün. Neydi? Heh. Çektiğim alanı göstereceğim. Nasıl? Arkadaşlar yeniliyorsam özür dilerim. Esasen kamerayı kapatmam lazım. Yenilmemem için kapattım. Kapatsana. Heh, kapattım yüzümü. Yüzümü kapattım, oldu. Şimdi bakın arkadaşlar. Usta geliyor usta. Hadi be. Abi olmadı ya. Sinir oldum. Usta değiliz biz kardeş. Kardeş. Şuradan bak. Daha birdeyiz anasını satayım. Herkes taş kaçta bilmiyorum ki. Neyse siktir et. Abi küfür ettim. Neyse videoda küfür ediyorum salak salak. Malım çünkü. Bakın arkadaşlar hemen yaptım. Burayı da yaparız değil mi arkadaşlar? Gücümüzü gösterelim. Ne gücü? Ne gücü? Oyuncu 07 gücü. Antalya gücü. Ben Antalya değildim ama Antalya'da yaşıyorum. Hop. Arkadaşlar bunun devamı gelebilir. Bu videonun devamını getireceğim sizin için. Çünkü bayağı uzun bir parkur. Kaç dakika olmuş? Hemen 8 dakika olmuş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben 2 dakika su içiyorum. Arkadaşlar geri geldim, dilim damağım kurumuştu. Hemen su içtim. Yoksa ölürdük. Susuz kalanlar. Ağzına edeyim. Yanlışlıkla kamerayı... Abi az kalsın şuradaki şey düşüyordu. Neydi onun adı? Neydi onun? Ona ne denir ya? Heh, o küçük hani A101'de satılan çöp kağıt atma şeyi. Az kalsın onu düşürüyordum lan, dibimde şu an.
Sonunda kaldırdım da dışarıdan hep ses geliyor. Pencere de açık değil. Bayağı geliyor. Yan taraf açık değil değil mi pencere? Video çekiyoruz lan. Ses de olmaz. Şu insanlar anlamıyorum. İnsanlar, insanlar. Video çek. Ağzına neydi? Sonunda öldüm. Abi şu an sinirden öleceğim. Vallahi sinirden öleceğim arkadaşlar. Neyse 13 dakika olsun bitirelim. Kardeş. Aa dur dur. Ben buraya geçerim kardeş. Dur. Hadi bakalım. Şunu şöyle. Abi sinirden sinir damarları. Sinir damarları. Yangınlar var, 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 dırırıt. Ah kalbim nereden sevdin burayı, yapamıyorum sinirden ölüyorum. Neyse. Arkadaşlar biz iyice mallaştık değil mi? Biz değil de ben yani. Size neden dedim ki arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Göreviniz bu. Benim de görevim ne? Benim görevim video atmak. <laughs> Videoyu kırpmak. Bu kadar. Videonun yerlerini kesmek. Mal yerlerini. <laughs> Neyse. Arkadaşlar 3 dakika kalmış, bitirişi de yapayım hemen. Şöyle. Neyse hadi şunu da bir geçelim. Sizin için bunu geçeceğim. Haydi bismillah. Abi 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 düşmeyelim. Devamı gelecek arkadaşlar bunun. Devamı şurada başlayacak. Dur ya, fırça alayım elime bir tane. Nerede? Heh, şuradan. Fırça. Heh. Fırça al kardeşim. Şura, şuna gel. Heh. Devamı arkadaşlar şu yerde başlayacak. Şu yerde bakın. Şu yerde. Tamam anlıyorlar lan. Neden bağlanıyor? Devamı o yerde başlayacak. Çünkü bitirdik burayı. Hop bitti. Hop hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi yes tamam. Devamı burada başlayacak. Tamamdır. Evet 11 dakika olmuş zaten. Şunu da kapat. Şunu da şöyle. Heh. Evet arkadaşlar bir dakika şeyimizi alalım. Kameramızı. Kamera. Hadi bakalım. Saçım mal gibi olmuş şu an. Bakın şuraları hep kalkmış.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha video açacağım arkadaşlar sizin için. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Devamı dediğim gibi şu çizgiyle gösterdiğim yerde başlayacak arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay değil mi? Değil mi? Değil mi? Instagram hesabımda takip edin diyeyim. Like atın. Ve bitti. Bye bye.